Yusuf, ben söyleyemem ama kardeş bana düşmez.
Sen söyleyeceksin abi. Ben nasıl söyleyeyim?
Yapılır mı lan bu? Ana ya bacı ya bu yapılır mı lan?
Ulan yakalayayım. Boğazlarını keseceğim.
Ne oldu lan?
Abi. Seni aramışlar abi.
Kimi aramış oğlum? Neyi aramış?
Abi, mahalleden aramışlar abi.
Lan ne olmuş mahalleye? Konuşsanıza.
Abi. Eve girmişler abi.
Abi.
Anayla bacıyı öldürmüşler abi.
Abiciğim.
Lan kardeş ne oldu anlatsana.
Abi Vedoları görünce saklandım. Sonra bu adamlar geldi.
Tanıyor musun babaş bunları?
Yok abi, 3 kişilerdi. Ama içlerinden bir tanesi yabancıca bir şey dedi. Arapça gibi bir şey.
Gidelim kardeş, başka şeyler var bu işin içinde.
Sen de kendini göm kardeş.
Tamam.
Ne diyorsun kardeş, onlar mı?
Onlar abi.
Nasıl yapacağız?
Hele bir yarın olsun anamla bacımı gömek de. Allah büyük.